O, uyu bakalım. Hayat sana güzel vallahi. Biz bütün ev işlerine koşturalım, sen uyu. Ekmek aldık, yumurta aldık. Ne yapacağız şimdi? Başka ne kaldı? Ha dur şu anneye bir ilaç alalım. Sonra da manava falan uğrayalım. Böyle ben ona nasıl yapacaksam artık bir şeyler yapmaya çalışayım. Selim. Oğlum hadi uyudun o kadar. Uyan ya, canım sıkıldı. Oğlum. Hah bak eczane var şurada. Eczaneye giriyoruz. Ah, şunu şöyle bir kafana takalım. Anneyi hasta ettik bari seni etmeyelim değil mi? Dur bakayım. Geldik manava. Da ne alacağız?
Buyur abi, ne bakmıştın?
Ben bakıyorum işte. Öyle bakayım bir.
Osman Efendi merhaba.
Merhaba abla, buyur.
Osman Efendi bana bir iki kilo domates verir misin?
Tabii ablacığım.
Ya teyzeciğim merhaba.
Merhaba evladım.
Ya kusura bakmazsan ben sana bir şey soracaktım.
Yok yok niye kusura bakayım oğlum söyle.
Benim hanım hasta da.
Oo geçmiş olsun.
Bir çorba yapayım diyorum ama hayatımda hiç çorba yapmadım.
Oğlum hiç sen burada bekleme. Direkt hemen bir kasaba git. Oradan bir tane tüm bir tavuk al eve götür. Tencerenin içine koy haşlamaya başla. Haşlarken de güzel içine böyle bir iki damla limon sık ki o tavuğun kemiklerinin içerisindeki kalsiyum dışarıya çıksın.
Kalsiyum.
Evet evet kalsiyum. Heh. Ondan sonra tencerenin içine şu bildiğimiz soğan var ya bunun kabuklarını güzelce soy. Bütün olarak tencerenin içine atıyorsun. Doğal antibiyotik bu. Ay ne?
Antibiyotik.
Antibiyotik antibiyotik. Ay Allah'ım.
E, teyzeciğim sen emekli Lokman Hekim falan mısın?
Oğlum sözümü kesme. Bak bunlar haşlanırken bir taraftan da unla sütü karıştırıyorsun. Unla süt. Heh, unutma. Unla sütü karıştırıyorsun. Krema haline getiriyorsun. Tencerenin içine koyuyorsun. Daha sonra da e, bu e, bildiğimiz dereotu var ya, onu da güzel küçük küçük parçalar halinde doğruyorsun. Tam ateşten tavuğu alacağın sırada o dereotunu da içine koyuyorsun. Bir böyle karıştırıyorsun. En güzel şifa bu oğlum.
Tamam. E, dereotu nasıl bir şey?
Nasıl yani? De, dereotu. Hah, oğlum dereotu, heh, bildiğimiz dereotu bu.
Ha.
Heh, bundan da bir tane al, bir güzelce doğruyorsun bir de tencerenin içine koy karıştır. <laughs> Heh, ne kadar Osman Efendi?
Buyur ablacığım, beş lira. Bereket versin ablacığım.
Bereketini gör, selametle.
Teşekkür ederim.
Tekrar geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Dereotu.
Şimdi limonu sık kalsiyum olsun. Soğan koy antibiyotik olsun. Bu nedir ya periyodik cetvel gibi? E ben unuttum. Tey, bana hemen bir kağıt kalem verir misiniz? E, şey, unutuyorum, unutuyorum. Hemen. Teyze.
Ş- a, sen yazar mısın? E, de, bu dereotunu en son atacağız. E, ş- e, şey ya ka- kasaba git, e, limon şey e, ka- et al ki limonun suyundan et ş- e, dur dur. Ah, yorulduk vallahi. Bak bunları zamanı geldiğinde anneye anlatacaksın, tamam mı? Beni sevdiğini biliyorum çünkü. Hı. Hadi. Gel şerefe. Vay be Selim. Bayağı oldu biz seninle içmeyeli karşılıklı. En son ne zaman içtiğimizi hatırlıyor musun? Dur ben sana başka bir şey söyleyeyim. Şimdi sen o gün uçakta böyle avazın çıktığı kadar ağlamasaydın ve ekonomi klas yolcularını bezdirmeseydin şu an burada olmayacaktın. Ya. O yüzden ben sana çok şey borçluyum. Yani annen ve sen yanıma oturmasaydınız benim bir ailem olmayacaktı. Tamam, evet. İnatçı bir annen var. Dünyalar kaçı, manyak bir deden var. Ama aramızda kalsın. Annen var ya, hayallerimdekinden bile daha öte bir şey. Şimdi Selim, benimle açık konuş. Yani hep ben konuşuyorum, biraz da sen konuş. Şimdi sen de benim gibi baban olmasını istemez miydin? Kim istemez ki yani, hangi evlat istemez değil mi? Sen de bu yalanın gerçek olmasını istemez miydin? İsterdin tabii ki. Yani. Ben bundan başka bir şey istemiyorum. Bak ne güzel bir aile olduk işte. Ocakta pişen bir çorba. Odunları çıtırdayan bir sobamız ve kakalı bezlerimiz var. Daha ne olsun işte, daha ne isteyelim ki? Lan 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 ocakta yemeğim var, beni lafa tutuyorsun. Allah! Allah Allah Allah. Evet, tavuk suyuna spesiyel çorbamız geldi. Çorbanız hazırdır efendim.
Ne bu? Hazır çorba mı?
Ne hazır çorbası? Yani bir tavukları yetiştirmedim kaldı. Onun dışındaki her şeyi ince ince kendi ellerimle yaptım sırf senin için. Hadi bakalım. Aa, dur.
Ne oldu?
Ne yapıyorsun Fatih?
Ya tepsiyle ikisini taşıyamadığım için bunu oraya koymuştum.
Ne demek bunu oraya koymuştum? Benim çocuğum çantamı kapının önüne koyup unutuyorsun. Oldu olacak bir de koltuğun altına sıkıştırıverseydin tavla gibi.
Ya çocuk koltuğun altında sıkıştırılır mı? Allah aşkına. Yani elli tane kolum mu var benim? Çamaşır bende, manav bende, bulaşık bende, yemek bende, çocuk bende. Hangi birine yetişeceğimi şaşırdım. Ne yapayım?
Ay iyi ki bir gün hasta yattım ha. Hemen söylenmeye başladın.
Tamam, bugün seninle kavga etmeyeceğim. Hastasın. İç bakayım çorbanı.
Zehirlenmem değil mi?
Bak kırıyorsun ama.
Tamam tamam zaten çok acıkmıştım.
Dur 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 dur. Şimdi sen onu içerken dökersin falan, bir de çarşaf değiştirmekle uğraşmayayım. Dur bekle sen oğlum. Gel oğlum sen buraya. En iyisi ben içireyim o zaman. Sonra bir de başıma yok çamaşır yıka bilmem ne bir daha çıkmasın. Gel bakayım. Ne gülüyorsun? Sen ne gülüyorsun?
Ya Allah sen bir tipine bak ya, bir aynaya bak ya.
Ya ne yapayım işte, halanın bu şeyi var. Ben bununla havaya giriyorum. Gel bakayım, aç ağzını. Hım hım hım.
Hmm. Güzel olmuş ha. Eline sağlık.
Ya.
Hmm. Babam da böyle çorba içirdi bana. Ne zaman hasta olsam o bakardı. Eliyle yedirirdi. Başımın ucundan ayrılmazdı. Anne gibi.
Merak etme, artık ben varım. Hadi bakayım. Değil mi? Şişt.
Fatih çocuğu yedirdin değil mi?
Ha, kokoreç yedik.
Ne?
Şaka canım.
Ne yedirdin?
<laughs> Mama yaptım onu ya.
Çocuğumu kuru ekmeğe hasret bırakmışsın Fatih.
Aç değilsin değil mi? Aç mısın?
Yiyeceğim mi anneciğim? Al işte aç çocuk.
Vallahi aç değil yedirdim ya. Söylesene bir şey.
Yani tek yapman gereken şey şu çocuğu doyurmaktı yani. Bravo ya.
Ya yedik biz yedik.
Çıkar şu önlüğü Allah aşkına ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.